Başarılı olmak istiyor. Ancak başarılı olmanın, gerçek başarının kriterleri var. Bir yol haritası var. Özellikle gençlerin bu kriterleri yerine getirmede zorlandıklarını görüyoruz. Gerçek başarıya giden yolun kriterlerine hakim olmamız lazım. Nedir bu yolun kriterleri? Bir hedefinizin olması lazım. Mümkünse yazılı, tanımlı, net bir hedefiniz olması. İki, bir planınızın olması lazım. O bölüme, o üniversiteye, o liseye girmek için hangi yol, yöntem ve metotla ilerleyeceğim? Bunu netleştirmeniz lazım. Bu da mümkünse yine yazılı olması lazım. Üç, bir iddianızın olması lazım değerli arkadaşlar. İddia olmadan başarı olmaz. Yani disiplinli, mücadeleci bir azimle bir iddiaya sahip olmanız lazım. Ben bunu başaracağım demeniz lazım kendi kendinize. Dört, bir de çok çalışmanız lazım. Bakın, çalışmanız lazım demiyorum. Çok çalışmanız lazım. Son madde, dürüst olmamız lazım değerli arkadaşlar. Kendimize ve çevreye. Yani bu hedeflediklerimizin gerçekçi olması lazım biraz da. Çünkü kendimizi tanıyoruz. Ve kendinizin başarısına inanın ama önemli olan sadece sizin kendinizle iftihar etmeniz değil, özellikle çevrenizin sizinle iftihar etmesidir.